AykutAvMarketi'nden herkese merhabalar. Son zamanların en çok satan kamışlarından Fujin TheOne Aji kamışları stoklarımızda. üç farklı versiyonu bulan TheOne kamışlarda bir seksen altı sıfır iki üç gram, bir seksen altı sıfır dört beş gram ve bir yetmiş iki sıfır iki üç gram. Ürünlerin tasarımlarını da sizlere de gösterelim. Ürünlerin aksiyonlarını da sizlere teker teker göstermek istedik. Elimizdeki ürün bir seksen altı sıfır dört beş gram olan bu şekilde bir aksiyona sahip. Sert bir kamış. Şu an elimde olan kamış ise bir seksen altı sıfır iki üç gram atarlı olan model. Onun da aksiyonu bu şekilde. Elimdeki bu ürün ise bir yetmiş iki sıfır iki üç gram atarlı olan modelimiz. Onun da aksiyonu bu şekilde. Yani çoğu istavrit avcılarının en çok istediği kamışlardan biri kendisi. Herkese de tavsiye ediyoruz. Ürünlerin tamamını mağazamızdan ve web sitemiz aykut av marketi nokta com'dan vade farksız altı taksit seçeneğiyle satın alabilirsiniz. Şimdiden herkese rast gelsin.